Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ellerin kaydı elimden, gözlerini aldın benden. Soğudu tenin, üşüdü birden, yollar sana açık olsun. Aktı gözümden, döküldü yaşlar, bu gidişin kıyamete kadar. Kavuşmak mı bilmem ne zaman, yollar sana açık olsun. Her gece karanlık çökünce, yokluğun öyle büyür ki içimde. Anlatamam kendime bile, yollar sana açık olsun. Gittiğin o yerde Allah'a emanet ol. Bir bilsen sensizlik inan ki ne zor. Özledim seni, özlüyorum çok, yollar sana açık olsun.